Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Merkür S demek ne demek? İletişim dilinde yaşanacak sıkıntılar demek. Beni de güzel güzel yakaladı bugün. Bir video çektim. Çok da güzel aslında konular vardı. Nasip değilmiş diyorum. O yüzden bilgi verdiğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Çünkü ben yüklemelerde ses alamıyorum. Sonrasında bakarsam anca alabiliyorum. Birisi görürse ve beni <laughs> uyarırsa şayet ben o zaman hemen düzenlemeyi yapıyorum. Çünkü akabinde bugün çekmem gereken burçlar haftalık yorumları var. O yüzden tam onlara geçmeye niyetlenirken günlük falımın olmaması beni biraz üzdü mü? Üzdü ama dediğim gibi niyet vardır bir hayır diyorum. O yüzden bugün tekrar bir kahve falı kapattım. Acilinden çekmeye başlıyorum. Bakalım bugünkü niyetlerde neler var. Aslında o videoda şunu da demiştim. Bugün kendiniz için bir şey yapın. Bugün kendiniz için. En kötü, en kötü, en kötü lütfen ruhunuza sarılın. Siz özelsiniz ve teksiniz. Bunu lütfen unutmayın. Böyle bir iç çektim. <laughs> Diyeceksiniz ki niye? Çünkü unutuyoruz. Kendimizi unutuyoruz. Hayatın içerisinde mücadele ederken biz diyemiyoruz. Hani biz diyoruz hep, ben diyemiyoruz. Özellikle hani çoluk çocuk varsa ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar varsa ne yazık ki biz demek durumunda kalıyoruz ama arada ben demek lazım. Bir kahve için kendinizle mesela. <laughs> Hani kendinize bir kahve ısmarlayın. Evde de olur. Bir kahve içeyim şöyle, kendime bir kahve ısmarlayayım. Oturayım şöyle bir oh çekeyim. Neyse hayatınızda güzel olan ve de ona modlanın arkadaşlar. Onu düşünün yani. <clears throat> Şimdi falımızda neler var? Falda şimdi bir kere aslında şurayı direkt ele almak istiyorum ben. Öncelikle buradan başlayalım. Ana konu şu. Bir kişiyle tartışma, konuşma. Şimdi burada sizin üstünüzde bir çocuk yükü ya da bir kişiyi taşımak, onun yükümlülüklerini kaldırmak zorunda olduğunuz bir süreçte bakın burada sırtınızda bir kişi, kafanızda onunla alakalı düşünceler. Hani biraz bak dediğim gibi başındaki gibi, hatta arkasında da gene bir mevzu var. Sırtınıza yüklenmişsiniz. Bu yüklerle alakalı yolunuza, hayat yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Bakın yalnız sadece o değil. Dışarıdan da bir kişiyi düşündüğünüz, onunla alakalı da aslında hani şey gibi bu. Ben şunun da yükünü alsam, onun yerine yaşasam, onun yapması gerekenleri ben yapsam gibi bir düşünce içerisinde görünüyorsunuz. Sırtınızda olan kişi sanki bir telefon beklentisi ve telefon beklentisine istinaden de bir para ödemesi ya da bir para yatırılması durumu söz konusu görselleri var. Dışarıda olan kişi aslında konuştuğunuz, görüştüğünüz birisi ama benim sorunlarım, benim sıkıntılarım deyip ters davranıyor olabilir. Bir de bu var ki siz aslında onu da Böyle sarıp sarmalamak ister görünüyorsunuz. Şimdi önünüzde aynı zamanda <laughs> iş konularıyla alakalı da bir sıkıntınız görünüyor. Şimdi ters giden bir süreç içerisinde görünüyorsunuz aslında. Hani sanki ters giden bir süreç de şöyle. Şimdi önünüzde bir sıkıntı var. Evet, hedefleriniz doğrultusunda bir sıkıntı var. Fakat bu hedefleriniz doğrultusundaki sıkıntı zamana bağlı. Hani biraz zamana ihtiyacınız var. O zaman zarfı içerisinde çözeceksiniz. Ama bu bekleyiş anı vardır ya, hani işte Eylül ayında çözülecek, biraz daha sabret denen bir mevzu olduğunu düşünün iş ve para konularında. Siz burada sanki sonucu olumsuz düşünerek kendinizi üzüyorsunuz. Hani daha ortada hiçbir şey yok ama olumsuzu düşünmek istiyorum ben, ters düşünmek istiyorum ben, kendimi üzmek istiyorum ben der gibi böyle bir düşünce tarzında görünüyorsunuz. Burada ters baş aşağı baktığınız ve bu bakış açısından dolayı da aslında biraz kendinizi üzdüğünüz görünüyor. Şimdi ben her zaman şunu diyorum. Burada hemen bir parantez açayım. İki seçenek vardır değil mi? Ya olur ya olmaz. Şimdi olmazı düşünerek kendimizi o ana kadar sıkıntıya sokuyoruz. Olmadığı zaman aynı sıkıntı devam ediyor. Ama olduğu zaman o ana kadar olan olumsuz düşünceler sizi bir yere kadar tüketmiş oluyor. Biraz daha olumlu bakmamız gerekiyor. Her şey olumsuz değildir. Hayatın bir kesim noktası, bir çeşitlenme noktası vardır. Herkesin hayatında aslında bu böyledir. Kiminle konuşsanız illaki gittim gittim, çok affedersiniz, boka battım çıktım ama şimdi düzelmeye başladım dediği süreçler vardır. Burada da aslında bugünkü görselde de önünüze yük ettiğiniz, sıkıntı yaptığınız konuların üst üste üst üste üst üste koyup böyle bir önünüze engel koyduğunuz iş ve para konuları gene diyorum. Oysa ki biraz zamana ihtiyacınızın olduğu, ki bu zaman zarfı da bugünkü falımıza göre Eylül sonu görünüyor. Eylül sonunda bu sıkıntıları, bu dertleri arkanızda bırakıp yolunuzda çok daha rahat, şen şakrak gideceğiniz görselleri var. Göstermezsem olmaz. Bakın burada. Ama hep ters düşünüyorsunuz. Bakın burada görüyor musunuz? Gene aşağıda sizsiniz. Yolunuz açık ve aydınlık. Hatta siz Eylül'den sonra iki hedef koyacaksınız. İki hedef üzerinden yolunuza devam edeceksiniz bile diyebilirim yani bu fala göre. Bugün neyse yarın o değil arkadaşlar. Sözünüzü bu. Bugün neyi düşünüyorsunuz? Boşuna düşünüyorsunuz. Tersini düşünüyorsunuz. Düzünü görmüyorsunuz. Oysa ki önünüzde düzlük var. Ne kadar güzel değil mi? Sıkıntılar aşılacak ve sonuç sizi rahatlatacak. Şimdi rahatlatacak kelimesini de hemen parantez açalım. Çünkü burada şu var. Şimdi siz geçmişten böyle elinizde bir şeyi önünüze koyuyorsunuz, atıyorsunuz. Bu becerikli olduğunuz işiniz ya da parasal konularla alakalı bir şey. Ama ikinci bir şey daha var demiştim. Şimdi ikinci bir şey aslında sizin gene tereddütte yaklaştığınız bir kişiyle karşılıklı konuşacağınız ama karar vermekte zorlanacağınız bir mesele. Oysa ki şanslısınız. Önünüze bir şans geliyor yani aslında burada ikinci bir konu olarak. İş ve para konularında belki de ikinci bir iş ya da işinizi geliştireceğiniz ikinci bir nokta ya da ticaretle uğraşıyorsunuz, farklı bir alanda kendinize ekleme gibi düşünün.
Burada önünüzde bir kişiyle konuştuğunuz, çok da karar veremediğiniz ama sizin için hayırlı olacak bir mevzu da karşınıza çıkacak arkadaşlar. Burada karşılıklı konuşmalarda üst üste iki malı ya da iki konuyu koymuş. Önünüzde gene bazı engeller mi var acaba diye düşündüğünüz ama sonrasında hiçbir engelinizin kalmadığı, rahatladığınız süreçlerde sizi bekliyor. Baktığımız zaman Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım sonu itibariyle bugünkü falımızda havada kalmış, sıkışmış, kontrolü olmayan, işte şöyle hani böyle bir iğneleyeyim şunu şuraya dediğiniz mevzularla alakalı mücadele, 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 mücadelenin sonunda da rahatlama var. Gelelim ilişkilere. İlişkilerde kovaladığınız birisi var ama sadece siz kovalamıyorsunuz. Şimdi birliktelikler, E ve F harfi çıkmış burada ama şimdi şöyle bir görsel var çünkü eğer evliyseniz ya da partneriniz diyelim. Partneriniz önden önden bazı mevzularla alakalı gitmeye çalışıyor. Şimdi bu önden önden giderken siz sanki onun böyle arkasına tutunmuşsunuz. Onunla birlikte o yolda devam etmeye çalışıyorsunuz. Ve sizin arkanızda aslında ilişkinizle alakalı olumsuz düşünen, olumsuz konuşan kişiler var. Hatta bu olumsuz konuşma düşüncelerinden bir tanesi de ilişkinizle ya da hayatınızla alakalı niye ağır gidiyor, niye ağır davranıyor düşünceleri gibi duruyor. Burada size böyle arkadan arkadan böyle baskılı bir şekilde konuşan iki kişi görüyorum ve bu iki kişi sizi direkt ilişkinizde baskılıyor. Şimdi önünüzde duran kişi de yalnız arkasını dönmüş. Hani aslında güven güvenmeme konusunda da tereddütlerim var şu an. Evliyseniz şayet arkadaşlar eşiniz araya biraz mesafe koymuş. Eğer birlikteliğiniz varsa birlikteliğinizde araya yol girmiş olabilir. Fakat siz bu yolda ilerlerken karşınızdaki kişi başka şeylere bakıyor. İşine bakıyor olabilir, başka birisiyle konuşuyor olabilir. Çünkü elinde bir çiçek bir yere sunarken görüyorum ve siz bu kişiyle bağlısınız, dikkat edin. Alttan alta çalışan bir dürtü var burada. Şey dürtüsü bu da. Tamam bu cepte ama başka şeyler var mı? <laughs> Çok acı ama böyle. Yani bu durum tabii ne olur? Bu durumdan haberim olur mu derseniz haberiniz olmaz. Ne yapacağız o zaman? Bakıyorum sonrasında haberinizin olmadığı bir durum yaşanabilir. Sonrasında siz öğrenebilirsiniz. Bunu öğrendiğinizde iki kişiyi karşınıza almış, hatta iki kişi sizi karşınıza almış konuşuyor olarak çıkıyor. Ve bu konuşmalardan da aslında bu ilişkiyle alakalı hırgür durumları söz konusu olabilir. Arkadaşlar her falımız iyi çıkacak diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi bugünkü falda da aslında bugün birlikteliğinizde önden önden giden bir eş ya da sevgiliniz varsa ve çevrenizdeki insanlar sizi uyarıyorsa aslında uyarılarına biraz kulak vermeniz de gerekiyor. Çünkü burada karşınızdaki kişi biraz sizi arkasında bırakmış görünüyor. Yani ayrılmak istiyor olabilir, mesafe koymaya çalışıyor olabilir. Ama burada hani biraz Uzaklaşma isteği olan bir kişi olarak görünüyor. Bu uzaklaşma isteği de ilerleyen süreçte aslında onun ilişki dahilindeyken yaptığı hatalardan dolayı size sıkıntı yaratabilir. Ve bu sıkıntılarla mücadele ederken de aslında karşınızdaki kişiyle ufak değil bayağı büyük tartışmalar yaşayabilirsiniz. Burada aslında gene görsellerde Eylül, Ekim, Ekim sonu ciddi tartışmalara açık bazı konuların hayatınıza gireceği görselleri var. Karşınızdaki kişiye dikkat edin. Vallahi dikkat edin. Nasıl nasıl kolaçan edersiniz, nasıl nasıl öğrenirsiniz bilemem ama başka yöne bakıyor kafası. <coughs> Taşınmayı düşünenler, bu konuda kararsız kalanlar. Bakın burada bir arabanın üstünde 3 hatta 4 kişi görüyorum. Var süresi istiyorsunuz, diliyorsunuz ama parasal anlamda önünüzde kapalı bir görsel var. Düşünceler aile ve iş konularına daha yakın bir alanda belki de çalışmak olabilir. İki tarafa da elinizi uzatmış çıkıyorsunuz. Bu konularla alakalı arkadaşlar şimdi çok doğru gelmeyebilir belki ama yani yakın zamanda bir taşınma yok. Hatta 2 ay sonrası anca açılabilir diyeceğim ama 2 ay sonrası açıldığı anda da bu sizin yolunuza değil de kafanızın içinde kalan bir mevzu olarak duruyor. Yani bugün için niyetinizde taşınmayı düşünüyorsanız eğer önünüz kapalı, yakın zamanda taşınma yok diyebilirim ben size. Çünkü en azından 2 ay için taşınma yok. Ondan sonrasında da içinizde kalmış bir konu olarak duruyor. Burada elinizle birçok mevzuyu halletmeye çalışıyorsunuz. 1, 1, 2, 1,5 ay, bir dakika şimdi. Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim ayında elinize bir anahtar almış o konuyla alakalı. Yani gene aynı şekilde mal ve bulunduğunuz hanenizle alakalı bir şey yapacaksınız. Sanki üstüne bir kese konuyor. Bir para yatırma, bir para alma durumunuz olabilir. Ondan sonrası çok rahat görsellerde. İş konularında ayaklarınız ters ters gidiyor ama önünüzde iki iş imkanı var. Siz sanki bir işe ya da bir alacağa takılmış önünüzdeki imkanları görmüyor olarak çıkıyorsunuz. Var mıdır başka söyleyeceğim şey? Şuradaki de aslında yeni aşk beklentisi içinde olanların 9 rakamı var. Eylül ayında bir aşkla karşılaşma durumu var. Hatta karşılaşacağınız kişi de çok konuşan birisi. Öyle söyleyeyim. Elinde mikrofon, şarkı mı söylüyor, çok mu konuşuyor belli değil. Bir yeni ay döngüsünde karşılaşacağınız görselleri de var. Hatta şuradan bakayım, Eylül'de yeni ay ne zaman? 15 Eylül'den sonraymış yeni ayda. Yani 15 Eylül'den sonra yeni bir aşk kapınızı çalabilir. Gördüklerimi bugün <laughs> tüm zorluklara ve engellere rağmen tekrardan sizlere ilettim. Umarım hayrınıza olan, güzel olan tüm güzellikler sizi bulur. Keyfimiz, sağlığımız, sıhhatimiz de bol olur arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.